Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FNAF Sister Location mı ne bilmiyorum ama bugün arkadaşlar sizlerle beraber FNAF 5 yani FNAF Sister Location'la beraberiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce gecemize başlayalım. Tamam, yes dedik. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlayacağız. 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 Başlamıyor. Arkadaşlar bozuk mu? He, tamam.
Welcome to the first day of your exciting new career.
Evet.
Whether you were approached at a job fair, read our ad that screws bolts and hairpins, or if this is here, we welcome you.
Evet arkadaşlar, Allah ışıklar sönüyor. Ayarlarla oynayacağım.
I will be
Arkadaşlar galiba bundan sonra artık asansörden inemeyeceğiz.
5 robotics and unit repair system, but you can call me Handy.
Çünkü ayarları bozdum.
Your new career promises challenge, intrigue,
Hadi. Arkadaşlar asansör vallahi de billahi de bozuldu.
opportunities.
Bozuldu.
Please enter your name as seen above the keypad.
Tamam, rastgele harfler yazdım.
Seems that you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you. One moment. Welcome, Ex Benedict.
Ne oluyor? Tamam arkadaşlar, burada bir şeyler anlattı. Sıra sıra basıyorum. Hadi be. Ne kadar inmekmiş. Birinci gece. İyidir yani, birinci geceyi severiz. Hadi. Hadi be. Yalnız arkadaşlar hani FNAF 1'de arkadaşlar yani ikinci geceye gelmiştik ya arkadaşlar. Yani çok oynamadığımız için arkadaşlar yani birinci gece tekrardan gelmişiz.
Due to the massive success
Belki arkadaşlar yani tekrardan FNAF videosu çekebilirim.
of Freddy Fazbear's Pizza,
FNAF 1 videosunu orada birinci geceyi bitirdikten sonra ikinci geceye de geçebiliriz.
was set for another
Tamam.
Unlike
Yeni tuşlarla oynayacağım arkadaşlar.
our robotic entertainers are rented out for private parties during the day, and it's your job to get the robots back in proper working order before the following.
Aa, oynanmıyor. Bu nasıl ses? Kamera var. Ya burada kamera yok ki arkadaşlar ya.
You are now the
Bir tek şu var. Buradan da kameraya bakamıyoruz ya. Bakın arkadaşlar, FNAF'ta olması gereken tek şey sadece kamera. Bu kadar kolay.
Ballora Gallery Party Room and Dance Studio, encouraging kids to get fit and enjoy pizza.
Yani bu kadar kolay.
Let's turn on the light and see if Ballora is on stage. Press the blue button on the elevated keypad to your left.
Tamam.
Uh-oh, it looks like Ballora doesn't feel like dancing. Let's give her some motivation. Press the red button now to administer a controlled shock. Maybe that will put the spring back in her step.
Hadi be.
Kapısını çalayım, tamam mı? Tamam. Tık tık tık.
Kimsiniz? Aa, merhaba ben bu da bu.
Hadi.
Ben de Kum, memnun oldum.
Hadi ya, hadi.
Memnun oldum. Bu işte sana dediğim yeni arkadaş bu.
Ya.
Bu köye yeni taşınmış.
Hadi be.
Kum hoş geldin.
Bir şey de görünmüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar herkes yorumlara Kum hoş geldin.
Yalnız arkadaşlar ses geldiğinde yani ben susacağım çünkü arkadaşlar yani siz rahat duyun diye.
Bilmiyorum. Kum buraya nasıl geldin? Ben buraya yeni Bu taşını
Güzel bir müzik geldi. Abicim yeter. Biriniz de yani gelin.
Let's check the light again.
Aha! Bu yeni karakter. İsmi Ballora mı ne bilmiyorum ama.
Ballora is feeling like her old self again and will be ready to perform again.
Bilmiyorum yani. Arkadaşlar sabah grafikleri gibi bir şey mi gözüküyor bilmiyorum ama sabah grafiklerine benziyor.
Now this is the Funtime Auditorium, where Funtime Foxy encourages kids to play and share.
Ne demek hiç
Try Let's see what Funtime Foxy is up to.
Hadi be. Yine mi tuşla oynayacağız?
Ben hemen geliyorum, tamam mı? Tamam tamam. Aslında o
Bir şey de gözükmüyor ki.
Looks like Funtime Foxy is taking the day off.
Foxy.
Let's motivate Funtime Foxy with a controlled shock.
Pembe Foxy mi ne bilmiyorum arkadaşlar. Hadi. Aa yeter. Biriniz de zahmet çıksın ya.
Buraya ya. Bu arada 1000 like gelirse eğer arkadaşlar bir dahaki videoda yüzümü like atın 100.000
Elektrik çarptırır be. Tamam ya.
Let's try another controlled shock.
Hadi be hadi. Hadi be sen de ya hadi.
Ne yapıyormuş?
Foxy.
Hemen creative moda bakalım bizim lavlı buz ne yapıyor?
Hadi be. Foxy. Bak işin tüm açık dışarı.
Bizim dandik köyü birazcık
Tam şimdi. Aa yeter. Foxy ne zaman geleceksin?
Olur lav gezelim, bana köyü tanıtır mısın? Tabii tanıtırım.
Ya yeter yeter. Yalnız arkadaşlar yani buna bu video yani iyi bir like gelirse arkadaşlar ne eğer ki like patlaması bir de görüntüleme patlaması yani yaparsınız arkadaşlar. Yani FNAF 5'te eğer ki arkadaşlar bizi Foxy gördüğünde arkadaşlar eğer ki arkadaşlar hiçbir yere gitmezsek arkadaşlar yani ne olur ona bakacağız. Ve arkadaşlar bunu canlı yayında da yapabiliriz yani arkadaşlar. Hadi.
Meydana gidelim.
Öf, hadi be Foxy. Senden bıktım.
Burası senin evin miydi lan?
Neyse. Ya hadi be Foxy. Hadi.
Kim yaptı ki bunu, gördün
Yalnız arkadaşlar FNAF'ın en korkunç oyunu FNAF 4'ü de belki oynayabiliriz yani. Hiç sanmıyorum ama eğer arkadaşlar yani o canlı yayına da iyi bir like patlaması yaparsınız yani. Bu sefer FNAF 4'ün en korkunç oyununu oynayacağım. Ve arkadaşlar tabii ki de arkadaşlar bir gece atlatmaya çalışacağım.
Kim patlattı gördün mü köylü?
Ama arkadaşlar yani FNAF 4 çok zor. Hatta arkadaşlar bakın animatronikler o kadar korkunç ki resmen. Çok korkunç arkadaşlar. Ra ra diye ses çıkıyor yani. Ve arkadaşlar bence en korkuncu Not bir Fred bir yani. Çünkü yani o kadar korkunç ki.
Şimdi gidelim.
Hadi be Foxy. Bıktım ya.
Hadi hadi hadi.
Bir zahmet çık Foxy.
Koyuyorum koyuyorum.
Ya yeter arkadaşlar. Bu Foxy de gelmiyor. Ayağa kalktım. Gelsene. Arkadaşlar galiba oyunda bir sıkıntı var. Foxy'nin şu ana kadar gelmesi lazım. Hadi be hadi. Ya Foxy beni mi delirteceksin? Bir geleceksin, göreceğiz, kaçacağız seninle. <sighs> Yeter. Ya böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz.
Kumun evini de patlatıyorum ve buraya
Ya Foxy bak geleceksin şuraya. Bak. Şuraya geleceksin. Ondan sonra bizi göreceksin. Biz buradan kaçacağız. Çok kolay. Yapacağın şey. Sonsuza kadar çok tutarım oraya ha.
Gelin gelin bakalım.
Elektrik çarptırırsam.
Eviniz tatlı değil mi?
Bu ne? Bu nasıl ses? <gasps> Aa geldi geldi Foxy. Ne yapıyorsun?
Looks like Funtime Foxy is in perfect.
Burunlu. Hadi arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar.
Crawl through it to reach the gallery's control module.
Derinliklere doğru gidiyoruz. Bir zahmet geldi arkadaşlar Foxy yani. Bir saattir gelmiyor artık. Kaç dakika yani.
On the other side of the glass is Circus Baby's auditorium. Let's check the light and see
Tamam. Oo, Balon Boy. Balon Boy var.
Galiba evet, buzun devi patlamış.
Foxy.
the lights are out, but we can fix that later.
Hadi be.
Let's encourage Baby to cheer up with a controlled shock.
Buz nerede? Kesin madene gitti var ya.
Oh, girdi.
Lazım. Kim yapıyor bunu? Bunu yapan bir creeper. Kum bence biz ne yapalım biliyor musun?
Let's try another controlled shock.
Gideceğiz mi?
Gidelim, eşyalar yapıp gidelim buradan. Gel şuradaki eşyaları alalım. Yukarıya çıkalım.
Hiçbir şey yok.
Şimdi kaçalım buradan. Bu köy var ya.
Elektrik çarptırırım ha. Evet arkadaşlar, şu anda
Demiştim sana.
Let's try another controlled shock.
böyle bir oyun yani en azından bitebilir.
Kaçıyorlar işte, gördünüz mü? Kaçıyorlar. Neyse kum, gel şurada birazcık odun kıralım.
Çok garip ses.
Yeni evimizi yapalım.
Çok, çok garip sesler geliyor arkadaşlar.
Beraber
Bu ne böyle?
Evet, beraber
Bu ne ya? Kamera var. Bu ışıklar ne demek? Bakın arkadaşlar, eğer ki arkadaşlar yani bu bakın arkadaşlar yani eğer ki buna yani arkadaşlar eğer ki buna aboneler gelirse vallahi bakın arkadaşlar yani ben bu renklerle alakalı bir tane teori yapacağım. Ve arkadaşlar hatta oyunu bitirmeyip de bu renklerle alakalı bir teori yapacağım arkadaşlar.
Bir tane ev yapıyorum ya. Of ya.
Yani hakikaten arkadaşlar yani bu renklerle ilgili bir teori yapabilirim yani. Arkadaşlar o yüzden Yani iyice bir abone patlaması ya da like patlaması yapın bu videoya. Ben şu renklerine bakın. Ben bu renklerle alakalı bir şeyler düşünebilirim. Ve arkadaşlar şu anda size bir teorimi söyleyeyim bakın. Şu turuncu renk arkadaşlar yani bir şey işaret etme olabilir ama arkadaşlar bakın burada balon boy var ya. Şimdi ikinci bölümde oldu ya. Peki bu bölümde bir balon boy gizli ve aslında bu balon boy mu? Yani bir teorim var arkadaşlar, bakın bir tane daha da. Şimdi bakın. Bakın bu renk hangisi de ama ben bunu kırmızı diyeceğim. Bakın kırmızı renkli hangi karakter var arkadaşlar? Bu kırmızı, bir de Foxy kırmızı yani. Ve o zaman arkadaşlar yani bu Foxy'nin rengi olunca yani belki de arkadaşlar yani bu bölümde hani birinci bölümdeki Foxy olabilir yani. Sanmıyorum ama zaten arkadaşlar bir tane Foxy var ama birinci bölümdeki Foxy belki de olabilir yani. Bilmiyorum. Yani ve arkadaşlar yeşil renk bir şey işaret etmiyor. Ama arkadaşlar 3. bölümdeki yaratıklara benzettim yani. Çünkü arkadaşlar yani orada da böyle yani arkadaşlar orada da böyle yemyeşil bir animatrikler vardı mesela. O yüzden yani bilmiyorum arkadaşlar. Yani oyun ne zaman bitecek hiç bilmiyor. Şimdi bakın geldik. Şimdilik göreceğimiz arkadaşlar teorilerime bakın. Şu bilgisayar renkleri sence arkadaşlar bakın şu şeyler birazcık teori anlatmıyor mu? Belki de arkadaşlar bakın arkadaşlar yani belki de çocuklar arka odaya götürüldü ama arkadaşlar belki de onlar kaçarak öldürülmüş olmasın. Çünkü burada bakın burada böyle herkes işaret ediyor yani. Birazcık yakınlaştır biraz.
Onların evini mahvetti.
Yani bilmiyor. Yani arkadaşlar şimdi ilk önce şimdilik bu buralara geldik. Ve arkadaşlar bakın bu karakter ne? Söyleyebilir misiniz bana arkadaşlar bakın. Bu karakter ne mesela? Oyunda bakın arkadaşlar ne? Böyle bir karakter yok aslında. Hatta arkadaşlar FNAF Ultimate Custom Night'ta bile hiç yok arkadaşlar. Ama bu karakterin bir jumpscare'ı yok yani. Ben bunu karaktere benzettim. Yani bir şeye benziyor yani. Ben bunu arkadaşlar Brawl Stars'taki Miko gibi bir şeye benzettim. Yani Miko'ya benzettim. Siz neye benzettiniz bilmiyorum ama. Yani bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar bakın son teorimize geçelim arkadaşlar bakın. Şimdi bakın arkadaşlar şu tüpler arkadaşlar belki de ilerideki bölümlerde yani belki yani FNAF 6 var arkadaşlar belki. Belki de FNAF 7 ya da FNAF 8'de bu tüpleri görebiliriz. Ve arkadaşlar bakın arkadaşlar yani bu tüpleri belki arkadaşlar yani bir tane yerde takabiliriz yani bir tane bölüm yerinde. Yani arkadaşlar ben bunu düşünüyorum. Şu ana kadar bu tüpler hiçbir FNAF oyunda gözükmedi gibi biliyor. Ama gözükmüş mü bilmiyorum ama arkadaşlar yani belki de arkadaşlar yani bu diğer bölümlerde yani gözükebilir bence bu tüpler. Yani ben öyle bir teori düşünüyorum. Ve arkadaşlar benim daha fazla teorim var ama arkadaşlar onu canlı yayında anlatacağım. O yüzden arkadaşlar bu videoyu iyi bir görüntüleme ve arkadaşlar iyi bir like patlaması yapın. Nereden gideceğiz? Gidemiyoruz.
Ya biliyordum işte, biliyordum. Bak yine bu bizi trolledi işte. Kumu bile trolledi.
Hiç kimse gelmiyor. Artık elektrik çarptıracağım.
Hayır, patlatamazsın işte. Patlatmana izin vermeyeceğim. Aa!
Great job, Service Team.
Hadi be. Aha.
We knew we could count on you.
Yeter artık.
That concludes your duties for your first night on the job.
Gideceğiz. Gideceğiz.
We don't want you to leave overwhelmed.
Gideceğiz.
Otherwise, you might not come back. Please leave using the vent behind you.
Dı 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 dı.
We'll see you again tomorrow.
Arkadaşlar gideceğiz. Aha. Goba çıktım ama arkadaşlar.